Bu videoda Arı Yayıncılık Matematik Atölyem 8. sınıf kitabından yararlanılmıştır. Merhaba, en küçük ortak kat konusunu işleyeceğiz bu videoda. En küçük ortak kat ne demek? Ona bir bakalım isterseniz. İki sayı veya daha fazla sayının ortak katlarından en küçüğünü aldığımızda biz buna en küçük ortak kat diyoruz. Yani mesela 36 ile 48'in 36 sayısı ile 48 sayısının ekokunu bulurken aynı EBOB'da olduğu gibi en küçük asal sayıdan bölmeye başlıyoruz. Önce 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğümde bu 18 olur. Bunu 2'ye böldüğümde bu 24 olur. Ekok hesaplanırken işaret koymuyoruz. Ne çıkıyorsa onları çarpacağız arkadaşlar. Tekrar 2'ye bölünen olduğu için 2'ye bölüyorum 9. 2'ye bölüyorum 12. Tekrar 2'ye bölünen var. Bakın bu 2'ye tekrar bölüneceği için bunu tekrar 2'ye bölüyorum. 6. Bu bölünmediği için aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölünen var. Bu 3. Bu da 9. 2'ye bölünen kalmadı. Şimdi geldim 3'e. 3'e böldüm. Burada 3 kalır. Burada 1 kalır. Bu tekrar 3'e bölünür. Burada 1 kalır. 1 kalana kadar devam ediyorum bölme. Yani 36 ile 48'in ekokları arkadaşım burada çıkan sayıların tamamının çarpımıdır. Yani 4 tane 2, 2 tane 3. Ortak katların en küçüğü demektir bu. İsterseniz bunu çarpın. Çarpalım isterseniz. 4, 4 kere 4 16, 3 kere 3 9, 16 çarpı 9, 6 kere 9 54, elde var 5, 9 kere 1 9, 144. En küçük ortak katı 144 imiş. Aşağıda verilen sayıların en küçük ortak katlarını bulunuz. Yani ekoklarını bulunuz. Ekoklarını bulalım. 2'den başlıyorum bölmeye. 2'ye böldüm 15. 2'ye böldüm 10. Tekrar 2'ye bölünen var 5, 15. 2'ye bölünen kalmadı. 3 ile bölünen var. 5 kaldı. Burada zaten 5 bölünmediği için tekrar 5'e böldüm. 1, 1. Bu sayıların hepsinin çarpımı bana ekoku verecektir. 2 kere 2 4. 3 ile çarptım 12, 5 ile çarptım 60.
30 ile 12'nin ekokuna bakalım. 30 ile 12 ilk bakışta neye bölünür? Bakın daha önceki videoda anlattığım gibi direkt 2 ile başlayabilirim ama bana hız zaman gerektiği için burada 30 ile 12'nin ilk bakışta ikisini de 6'ya böldüğünü görüyorum. 30'u 6'ya bölersem 5, 12'yi 6'ya bölersem 2, sonra kalan ifadeleri mesela 2 kaldı ya burada. 2'ye böl 1, burada 5 kaldı ya. Bunu tekrar 5'e böl 1. Yani ekoku hesaplarken burada ilk bakışta neye bölünüyorsa bunu buraya yaz. Arkasından kalanları bölerek devam et. Aynı sonucu bulursun. 30 ile 12'nin ekoku arkadaşım 6, 2 ve 5'in çarpımından 60 çıkacak. Mesela buna bak. 60 ile 80. Bunların ekokunu bulmak istiyorsam ilk bakışta bunlar 10'a bölünüyor ya da 20'ye de bölünüyor. Bakın ikisi aynı anda 20'ye bölünüyor. Ben bunları 20'ye bölerim. Böldüm 3, böldüm 4. Bunların EBOB'u bakın 20'dir. İşaretledim çünkü ikisini aynı anda bölüyor. Bunların ikisi de 20'ye bölündüğü için EBOB'ları 20'dir. Ama ben burada neyi arıyorum? Ekoku. O yüzden devam ediyorum bölmeye. 3'e böldüm 3, 4'e böldüm 1. Böyle yapabilirim. Hiç sıkıntı yok. Kısa yoldan bulma yöntemidir bu. 60 ile 80'in EBOB'ları bakın. EBOB'unu da hesaplamış olalım. İkisini aynı anda böldüğü için 20. 60 ile 80'in ekokları ise burada çıkan sayıların hepsinin çarpımıdır. 4 kere 3 12, 12 çarpı 20. Yani 240 sonucuna ulaşırım. Bakın bunu da yapalım. 75'te 100. İlk bakışta ikisi de 25'e bölünüyor, doğru mu? İşareti koyalım. EBOB'u da bulmuş olalım. 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4. Baktım ikisi de 25'e bölündüğü için işaret koydum. Yani başka da ortak böleni olmadığına göre 75 ile 100'ün arkadaşım EBOB'u 25'tir. Peki ekoku nedir? Evet, süper. Hepsinin çarpımıdır. Hepsi çıkmadı ki. Olmaz. 3'e böldüm 1, 4'e böldüm 1. Hocam buradakiler asal sayıdır. Önemli değil. Önemli olan bana burada ekokun lazım olması. 25'e 4'ü çarptım 100, 3 ile çarptım 3. Evet.
Üslü biçimde olursa ekokları nasıl hesaplarım? Hatırlayalım. EBOB'u nasıl hesaplıyordum? Ortak olanlardan üssü küçük olanı. Mesela burada yapalım. A şıkkında A ile B'nin EBOB'unu bir hatırlayalım. Neydi? Ortak olanlardan üssü küçük olanı yani 2'nin karesi. Ortak olanlardan üssü küçük olanı yani 3'ün karesi. Bunları alıyorum. Hatırladık mı? Süper. Ekok ne biliyor musunuz? Allah ne verdiyse ortak olanlardan da en büyüğünü alır. Mesela 2'nin karesi ile 2'nin 4. kuvveti. Büyük olanı al arkadaşım. 2 üssü 4. 3'ün küpü 3'ün küpü ile 3'ün karesi. Büyük olanı al arkadaşım. 3'ün küpü. 2'nin küpü 3'ün karesi. 2'nin küpü burada yok. Olmayanı da alıyorsun. 2'nin küpü. Olmayanı da alıyorsun. Olanlarda ise yani ortak olanlarda ise büyük olanı alıyorsun. 3 üssü 5. 5 yok olsun alıyorsun. Evet. C'ye bakalım. 2 var, 2'nin kübü var. Büyük olanı alıyorsun. 3'ün karesi var, 3'ün 4. kuvveti var. Büyük olanı alıyorsun. 5'in karesi var, 5'in kübü var. Büyük olanı alıyorsun. Bunların çarpımı bana ekoku verir. Buna baktığımda ise Allah ne verdiyse dedik. Ortak olanlarda da büyük olanı alıyoruz. Unutmuyoruz. 2'nin karesi başka yok olsun. 2'nin karesini alıyorum. 3'ün karesi var. 3'ün kübü var. Büyük olanı alıyorum. 3'ün kübü. 5 var. 5'in 4. kuvveti var. 5'in 4. kuvvetini alıyorum. 7'nin 4. kuvveti de var. Allah ne verdiyse hepsini alıyorum. Ama ortak olanlardan da üssü büyük olanı alıyorum. Bu şekilde ortak bölen listesi yöntemiyle gösterildiğinde ekok nasıl hesaplanır? Bakın burada ne çıkıyorsa, hepsinin çarpımı bana ekoku verir. Buraya hiç gerek yok. Yani buraların çarpımı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. Burada ne çıkıyorsa hepsi. Burada ne çıkmış? 2 çıkmış. 3 tane 3 çıkmış. Bir tane de 5 çıkmış. Bunların hepsinin çarpımı bana ekoku verir. Bakın bu soruda A sayısını vermiş, B sayısını vermiş. Üslü biçimde gösteriyor. Olmak üzere diyor. A ile B'nin ekokuyla A ile B'nin EBOB'unun toplamı nedir diye soruyor. Şimdi önce ekoku hesaplayalım. Neydi? Allah ne verdiyse hepsini yazıyorum. 2'nin karesi 2. Ortak olanlardan da büyük olanı yazıyorum. 2'nin karesi.
Çarpı. 3'ün karesi 3'ün kübü. Üssü büyük olanı yazıyorum. 3'ün kübü. Çarpı 5 ile 5'in karesi var. Üssü büyük olanı yazıyorum. Bu ekok. Artı. EBOB'u da soruyor. EBOB ise ortak olanlardan üssü küçük olan. Yani 2. Ortak olanlardan üssü küçük olanı yani 3 üzeri 2 çarpı ortak olanlardan üssü küçük olanı yani 5. Bunların hepsinin toplamı bana sonucu verir. Evet, şimdi geldim ekok problemlerine. Ben bu ekoku nerede kullanacağım? EBOB'da anlattık. Dedik ki büyükten küçük parçaya gidiyorsam, büyük parçadan, yani büyük parçayı parçalayarak küçük parçalara ayırıyorsa, ben burada önceki videoda EBOB'u kullanmıştım. Burada ise tam tersi. Küçük parçaları birleştirip büyük parçalar isteniyorsa, yani küçükten büyüğe gidiliyorsa da ekoku kullanmış olacağım arkadaşım. Küçük parçadan büyük parçaya gidiyorsam sonuçta ekok ne demek? Kat demek. Yani büyümesi demek. O yüzden küçükten büyüğe giderken ekok kullanacağım. Hemen soru üzerinde kullanalım. Arda 8 günde bir, Asrın 10 günde bir kırmızı kravat takmaktadır. Buna göre birlikte kırmızı kravat taktıktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte kırmızı kravat takarlar? Bakın birisi 8 günde bir takıyor, birisi 10 günde bir takıyor. 8 ile 10'un ortak katını bulmam lazım ki, yani küçükten büyüğe gittiğim için ekok kullanmam gerekiyor. Bunlar ilk bakışta 2'ye bölündü. 4, 5. Başka da ortak yok zaten. 4'e böldüm 1, 5'e böldüm 1 yapabilirim. Burada ne çıkıyorsa hepsinin çarpımı bana ekoku vereceği için 5 çarpı 4 20, 20 çarpı 2 40. Bu bunların ekokları. Bu ekok bu soruda nedir arkadaşım? Şudur bakın. 40 günde bir ortak günde kravat takarlar. Yani ilk kravatı taktılar. Bundan 40 gün sonra yine ortak kırmızı kravatı takarlar. Birisi 8 günde bir takar, birisi 10 günde bir takar. Ama sonuçta 40 gün sonra bunlar birleşirler. Aynı güne denk gelir. Burada çıkan sonuç direkt ortak taktıkları günü verir arkadaşlar. Bu soruya bakalım. Veli elindeki çubukları altışar altışar ve onar onar saydığında iki çubuk artıyor. Buna göre Veli'nin en az kaç çubuğu vardır? Bakın altışar altışar.
saydığında 2 tane artıyor. Ve onar onar saydığında da 2 artıyor. Buna göre Veli'nin en az kaç çubuğu vardır? Şimdi bu soruda çubukların sayısı 6'nın katı hem de 10'un katıdır. Ama ikişer tane arttığı için 6'nın katından 2 fazladır. 10'un katından da 2 fazladır. Yani ben 6 ile 10'un önce ekokunu bulmam gerekiyor. Sonuçta çubuk sayısı bunlardan büyük. Küçük parçaları büyük yapacağım için ekoku kullanıyorum. İlk bakışta 2'ye bölündü. 3, 2'ye bölündü 5. Başka da ortak yok. Direkt bölüyorum, geçiyorum. Bunların hepsinin çarpımı 5 kere 3 15, 15 çarpı 2 30. Ekokları 30'dur. Yani bu şu demek. 6 ile 10'un en küçük katı 30'dur. 30'un katlarında olabilir. Ama bana diyor ki en az kaçtır? En az. Ve ikişer tane arttığı için, ikişer tane artması için 30 değil 2 ekliyorum ki her bölmemde, yani 6'ya böldüğümde de 2 artsın, 10'a böldüğümde de 2 artsın. Bunun en az çubuk sayısı 32 olur. Bu soruda Gül elindeki çiçekleri 9'ar 9'ar ve 6'şar 6'şar saydığında her seferinde 3 çiçek artıyor. Bakın ne diyor? 9 9'ar saydığında 3 çiçek artıyor. Aynı şekilde 6'şar saydığında ne 3 tane artıyor. Şimdi soruda diyor ki gülün çiçeklerin sayısı 100'den fazla olduğuna göre en az kaç tane? Şimdi gülün çiçekleri 9'un katı ve 6'nın katı ama her seferinde 3 arttığı için 9'un ve 6'nın katından 3 fazla. Önce 9 ile 6'nın katını bulmam lazım. En küçük ortak katını bulmam lazım. Bunlar ilk bakışta 3'e bölünüyor. 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı bana ekoku verecek. 3 kere 2 6, 6 kere 3 18. 18. En küçük ortak katımız 18. Ama diyor ki soruda 100'den fazladır. Şimdi 3 de artıyor. Bunu dikkat ediyoruz. 3 de artıyor. Önce 3 ekleyip 21 yapıp sonra 100'den fazla olması için bunu 5 ile çarparsanız eğer bu ifade yanlış olur. Çünkü artanı da 5 katını almış oluyorsun. Olmaz. Önce katını alacağım. Yani bunların ekokları 18 çıkmıştı ya. Bundan sonra katını alacağım. Mesela 5 katını alsam 5 kere 8 40. 5 kere 1 5. 4 elde 90. 100'den fazla olmadı. 3 eklersem 93 olacak. 100'ü geçemeyeceğim. O zaman 18'in 6 katını alırsam 6 kere 8 48, elde var 4. 6 kere 1 6, 4 de elde 108. Bu çıkan sonuca 3 artıması için de 3'ü ekliyorum. 111 cevabı çıkıyor ve bu doğru cevap olmuş oluyor. Unutmayın, önce katını alıyoruz, sonra artanı ekliyoruz. İki zilden birincisi 24 dakikada bir, ikincisi 36 dakikada bir çalmaktadır. İlk kez ikisi birlikte saat 12.48, ikisi birlikte 12.48'e çaldı. Birisi 24 dakikada bir çalacak, birisi 36 dakikada bir çalacak. Bana ne lazım burada arkadaşlar? 24 ile 30'un aynı anda denk geldiği süre lazım. Yani 24 ile 36'nın neyini bulacağım? Ortak katını bulacağım. En küçük ortak katını. 24 ile 36 ilk bakışta ikisi de 12'ye bölünüyor bak. 2 kaldı, 3 kaldı. 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Bunların hepsinin çarpımı bana ekoku verir. 12, 24, 72. Bir anda çarpamadım. 72. Yani bunlar 72 dakika sonra, bakın bu 2 tane 36 dakika geçer. Bu 3 tane 24 dakika geçer. Sonuçta 72 dakika olur. 72 dakika sonra ikinci kez birlikte çalar. İkinci kezi soruyor yine bakın. 12.48'e 72 dakika ekleyeceğim. 72 dakika 1 saat 12 dakika olduğuna göre ben buna 1 saat eklerim önce. 13.48 olur. Sonra 12 dakika eklerim. 50, 60 mı olur? O zaman bu ne yapar? Saati 14'e getirir.
İki trenden birincisi 30 dakikada bir, ikincisi 50 dakikada bir kalkmaktadır. İkisi birlikte saat 13'te kalktıktan sonra. İkisi birlikte saat 13'te kalkıyorlar. Tamam. Tekrar birlikte saat kaçta kalkar? Bakın birisi 30 dakika sonra bir daha kalkacak. Birisi 50 dakika sonra kalkacak. 30-30 bu şekilde gidecek. Bu 50-50 gidecek. Yani 30 ile 50'nin neyini bulmam gerekiyor? Ortak katlarını bulmam gerekiyor. İkisi de 10'a bölünür. İlk bakışta bu 3 kaldı. Burada 5 kaldı. 3'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. 5 kere 3 15. 10 ile çarptım. Buranın sonucu 150. Yani 150 dakika sonra bunlar tekrar aynı saatte kalkar. Saat 13'te ilk kalkışları, ikinci kalkışları ise 150 dakika sonra. Yani ben 13.00'a 150 dakika ekleyeceğim. 150 dakika ise içinde iki tane 60 dakika barındırır. 60 60 120, bir de 30 barındırır. Niye 60 60 ayırıyorum? Çünkü 1 saat 60 dakika olduğu için 2,5 saat olacak. Yani 2.30 eklersem buna süreyi bulmuş olurum. 15.30'da bir daha beraber kalkar. Bir merdivenin basamaklarını üçer üçer, bakın üçer üçer ya da yedişer yedişer çıkıldığında daima iki basamak artıyor. Her birinde de iki basamak artıyor. Yo, özür, eksik kalıyor. İki basamak eksik kalıyor. Yani bu şu demek. Merdiven basamak sayısı 3'ün katından ve 7'nin katından her zaman 2 eksik. Buna göre bu merdiven en az kaç basamak? Bakın hem 3'ün hem 7'nin katından 2 eksik olacak. O yüzden ne yapmam lazım? Önce 3 ile 7'nin katını bulmam lazım. 3 ile 7 ortak bir şey olmadığı için 3'e böldüm 1, 7'ye böldüm 1. Ne yaptı? İkisini çarptım 21. 3 ile 7'nin ortak katı 21. 21 olamaz. Niye? Çünkü her bir saymada veya basamakta iki basamak eksik kalıyor. O yüzden ne yapmam gerekiyor? 21'den 2'yi çıkarıyorum. 19 oluyor cevap.
Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer. Bakın üçer, üçer veya ikişer ikişer. Bunu bu şekilde yazmak soruyu daha kolay çözmenize yarar. Burada okuyup soruyu çözmeye çalışırsanız biraz iş uzuyor. Yazın, daha kolay çözersiniz. Sınıftaki öğrenci sayısı 60'tan az olduğuna göre. Sınıf mevcuda en fazla kaçtır? Şimdi üçer üçer veya ikişer ikişer oturabildiklerine göre sınıftaki öğrenciler 3'ün ve 2'nin katı demektir. O yüzden 3'ün ve 2'nin katını buluyorum. 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1, ikisini de çarptım 6. En küçük ortak katları 6. 60'tan az olacak ama en fazla olacak. Yani 60'a olabildiği kadar yakın olacak. Şimdi 10 katını alırsam direkt 60 olur. Olmaz. 60'tan az olacağı için 6 ile 9'u çarpıyorum. 54 tane öğrenci çıkıyor. X ve Y birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olmak üzere A sayısı 4x artı 3 eşittir 5y artı 4 eşitliğini sağlayan en küçük A doğal sayısı kaçtır? Bunun ekokla ne alakası var diyeceksiniz. Var. Bakın şuna dikkat edin. A sayısı 4'ün katından 3 fazla. Aynı A sayısı 5'in katından 4 fazla. O zaman şunu yapabilir miyim? Bakın 4'ten 1 eksik, 5'ten 1 eksik. Yani ben şu ifadede A eşittir 4x artı 3 eşittir 5y artı 4 ifadesinde her 3 tarafa 1 eklersem A artı 1 sayısı olur 4x artı 4. Burası olur 5y artı 5. Bakın A artı 1 sayısı artık 4'ün katı ve 5'in katı olur. 4'ün katı ve 5'in katı olur. Yani 4 ve 5'in en küçük ortak katını bulduğum an A artı 1 sayısını bulmuş olurum. 4'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. İkisini de çarptım. En küçük ortak katı buldum 20. 4 ile 5'in en küçük katı 20 olduğu için A artı 1 sayısı 20'ye eşittir. Bana A'yı sorduğu için cevap 19 olur. İki vapurdan birincisi 50 dakikada bir, ikincisi 60 dakikada bir sefer yapmak. Birisi 50 dakikada, bakın birisi 50 dakikada bir gidiyor. Birisi 60 dakikada bir gidiyor. Bu vapurlar ilk kez birlikte hareket ettikten en az kaç saat sonra üçüncü kez tekrar birlikte hareket eder?
Üçüncü kezi soruyor. Şimdi birisi 50'de 1, birisi 60'ta 1. Yani 50 ile 60'ın, bakın bu 60-60 gidiyor, bu 50-50 gidiyor. İkisinin aynı anda denk geldiği yere bulmak için 50 ile 60'ın en küçük ortak katını bulmam lazım. İkisi de ilk bakışta 10'a bölündüğü için 10'a bölüyorum 5, 10'a bölüyorum 6, tekrar 6'ya böldüm 1, tekrar 5'e böldüm 1. Hepsini çarpıyorum. 5 kere 6 30, 10 ile çarpıyorum 300. Yani bunlar 300 dakika sonra ikinci kez birlikte olurlar. Bana üçüncü kezi sorduğu için bir 300 dakika daha geçecek. Üçüncü kez olacak. Yani iki tane 300. 600 dakika. Peki 600 dakika kaç saate tekabül eder? O yüzden 60'a böldüğüm an ne çıkacaktır? 10 saat sonra üçüncü kez birlikte hareket ederler çıkacak. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ekok konusunu anlatmış olduk. Bundan sonraki videomuz aralarında asal olmayla alakalı video olacaktır. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.